Ayva sıkıcı bir meyve mi sanıyordunuz? Bir daha düşünün. Bir dakikada tatlı basit ayva tatlısı yapıyoruz. iki orta boy ayva, toplam yaklaşık sekiz yüz gram, dört yüz mililitre su, üç yüz gram toz şeker, bir çubuk tarçın, iki üç adet bütün karanfil, yarım limonun suyu, servis için elli gram kıyılmış ceviz. Ayvaları soyun, ikiye bölün, çekirdeklerini çıkarın. Ayvaları kesik tarafı yukarı gelecek şekilde tencereye dizin. Üzerlerine üç yüz gram şekeri serpin, bir çubuk tarçın ekleyin, iki üç bütün karanfil ekleyin, yarım limonun suyunu ekleyin, dört yüz mililitre suyu ekleyin. Su ayvaların yarısına kadar gelmeli. Kısık ateşte, kapağı kapalı otuz kırk dakika pişirin, ayvalar nar gibi kızarana ve yumuşayana kadar. Ayvaları tencereden alın, şerbeti beş on dakika kadar koyulaşana kadar kaynatın. Sonra şerbeti ayvaların üzerine gezdirin. Sıcak veya soğuk servis yapın. Üzerine elli gram ceviz ve biraz şerbet gezdirin. Hızlı, şahane, gerçek bir lezzet. Beğenip kanala abone olun.